Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
E, günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Biz de diliyoruz. Ee, nereden başlayacağım hakikaten e, bilemiyorum. Çünkü e, çok güzel yani ortam güzel şu anda. E, bir flash haberimiz yok. E, son dakika haberleri yok ama e, futbolu biraz konuşabiliriz. Dün Avusturya maçı vardı akşam. E, vasat bir maçtı. Son dakikalarda böyle bir kıprandı ama yine penaltı e, özürlü olan bir milli takım olduğumuz için atamadık. E, şimdi durum kimileri diyor ki kötü diyor yani ama kimileri e, artık diyor ikincilik garanti. Ben bir şey anlayamadım.
E, Valla ortadaki futbola bakınca ben de bir şey anlayamıyorum. Yani berbat bir futbol çağın gerisinde, çağın gerisinde e, artık e, ileri e, ülkelerin, futbolda ileri ülkelerin çoktan geride bıraktıkları e, bir işte ayakta top dolaştırma, e, buna futbol denirse, bunu yaparak e, işte bir puana oynamak, belki bir taktiksel e, amaçla bu futbol e, sergilendi ama sonuçta sevgili Hakan, Kazakistan'ın önünde oynadığımız e, maçta e, henüz zihinlerden silinmiş değil o görüntüler. Yani üç pas yapamayan bir takıma karşı neredeyse biz galip gelemiyorduk.
Evet.
Adamlar o kadar kötü pas yapıyorlardı ki bu kötü paslar nedeniyle gol attılar. <laughs> Yani adam orta diye vurdu topa, gitti gol oldu. O kadar kötü atıyor.
O da ne acayip bir şeydi yani. Ne kaleci bir şey. Herkes böyle aval aval baktı yani.
Ben e, bizim futbolumuzu Avrupa arenasında açıkçası Türkiye'de Süper Lig'de Manisa Spor neyse e, ona benzetiyorum. Yani Manisa Spor kötü bir takım mı? Hayır, asla. E, ama istikrarlı futbol oynamıyor. Bakıyorsun üç büyükleri takır takır yeniyor. Arkasından olmayacak puanları peş peşe kaybediyor. E, yani şu maçı alır diyemiyorsun. Mutlaka şu maçta güzel futbol oynar diyemiyorsun. Mutlaka şu dereceyi elde eder diyemiyorsun Manisa Spor'a. E bizim milli takım da Avrupa sahalarında aşağı yukarı aynı izlenimi bırakıyor. Yani o Guus Hiddink'in e, tavırlarından, e, duruşundan, ya ben biraz daha cebimi doldurayım da bu iş gittiği yere kadar gitsin, inceldiği yerden kopsun e, mantığı e, okunuyor. O düşünceye sahip olduğu yüzüne vurmuş adamın. Yani öyle işaretler yapıyor ki futboldan biraz anlayan insanların e, ne demek istediğini e, anlaması çok zor.
Evet.
Değil mi? Çok soyut, çok absürt, kime yaptığı belli değil.
E, genellikle yanaklarını şişiriyor falan, işte öyle bir iki mimik hareketi yapıyor, maçı geçiriyor. Şimdi onun arkasında oturan Oğuz Çetin de geçen maçta sürekli olarak yanındaydı ve açıkçası e, Guus Hiddink'ten rol çalıyordu. Yani şuna e, getiriyor davranışlarıyla, e, ya işte Guus Hiddink önde bir e, şey, kovboy filmi dekoru gibi, e, kim yapıyorsa, e, ne oluyorsa onu ben yapıyorum şeklinde bir e, izlenim yaratan davranışlar dizisi sergiledi. Neyse herhalde Hiddink de onu fark etmiş ki bu sefer oturttu kulübede.
Şimdi e, Hiddink'ten de yani acayip teşhisler var. Tam Türk tipi teşhisler denmiş e, önümdeki haberde. E, kaçan penaltıya gönderme yapıp eğer kolay yoldan yapmak varsa niye yapalım ki demiş hoca. Biz zor <laughs> biz zorlu yoldan yaparız diye.
Çok komik hakikaten. Çok komik.
Yani e, artık Türkiye'nin suyunu ekmeğini yedi, havasını soludu. Biraz da artık dönsün bize benzesin değil mi Uğur Bey? Yani
Bu arada hakem de, e, İspanyol hakeme de teşekkür etmemiz lazım. Adamların buz gibi bir golünü vermedi, penaltılarını vermedi. E, yani ne kadar teşekkür etsek e, hakeme azdır.
azdır gerçekten.
Herhalde e, Michel Platini Türk futbolunun e, UEFA tarafından yapılan uygulamalar sonrasında e, mağdur duruma düşürüldüğünü, Türk futbol e, camiasının mağdur duruma düşürüldüğünü e, ve bu nedenle hakemin e, bizim takımın üzerine pek fazla gelmemesi gerektiği konusunda bir espri falan yapmış olabilir. Hakem de bunu ciddiye almış olabilir.
Şimdi e, Platini dediniz, Şenes Erzik de oradaydı. E, bizim gazeteciler toplantı sonrası Platini'ye soruyorlar e, Fenerbahçe'yi niye Şampiyonlar Ligi'ne almadınız diye. O da şaşırarak kaşlarını kaldırıp siz hakikaten bilmiyor musunuz diye soruyor. O zaman e, devam eden bir e, dava var. Dava bittiğinde gerçeği öğrenirsiniz. E, ama bu Türk futbolu için pek iyi de bir şey değil gibi.
Yani e, sevgili Hakan, Fenerbahçe'nin niçin düşürüldüğü şeklindeki bir e, soruyu ben hiç sorulmaması gereken bir soru olarak değerlendiriyorum. Fenerbahçe'nin niçin düştüğü sorusu e, çok saçma sapan, e, niçin e, alınmadı Şampiyonlar Ligi'ne sorusu e, gerçekten saçma sapan bir soru. E, ama e, öyle bir soru sorulabilirdi ki Fenerbahçe'ye bunu yaptınız da e, mesela Milan'a, aynı durumda olan Milan'a niçin geçmişte e, aynı e, tutum sergilenmedi ve aynı ceza verilmedi ya da Porto'ya niçin ayrıcalık sağlandı? UEFA nezdinde e, bir takım ayrıcalıklara sahip olmak için illa gelişmiş e, Avrupa ülkesi mi olmak lazım ya da Avrupa Birliği ülkesi mi olmak lazım gibi böyle bir e, çetrefil soruyla e, Platini e, biraz zorlanabilirdi. Yoksa Fenerbahçe'nin için Şampiyonlar Ligi'ne alınmadı sorusu hiç sorulmamış olsa bin kat daha e, etkili olurdu.
Ee, biz artık soru sormayı da bilmiyoruz galiba Uğur Bey, o da olabilir. Yani işte ee, aradan e, <laughs> ama yani şimdi Uğur Bey sizin
Soru mu Allah aşkına bu? Havada uçan kuşa sorsan Platini'nin verdiği cevabı verir.
e, sizin hem e, Star Haber'de hem Arena'daki konuklarınıza sorduğunuz sorulardan yola çıkıp ben çoğu zaman şu programda bu saatlerde hep demişimdir Uğur Bey, yani nereden çıkıyor o sorular? Yani başkası olsa o konuğu alır, saçma sapan şeylerle götürür programı ama öyle sorular soruyorsunuz ki e, konuk bile bunun farkına varıyor ve konuğun da e, gerçek kimliği ön plana çıkıyor.
Hakan'cığım şimdi kabaca teknik e, ayrıntılara girmeyelim ama bir röportajın amacı nedir? Bir kişinin tek başına veremeyeceği ya da vermek istemediği mesajı bilinenden bilinmeyene doğru giden sistematik sorularla e, verdirebilmek ve kamuoyunun bu konuda zihnine takılan soruları aydınlatabilecek bilgilere ulaşmaktır. Şimdi Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne niçin alınmadı e, sorusu o kadar beylik, o kadar düzmece e, ve belki de lisan yabancı dil korkusu nedeniyle ancak böyle bir cümleyi kurabildiği için o arkadaşımız, o soruyu soran kişi e, gücü, e, bilgisi buna yetmiş yabancı dilde. Oysa dediğim gibi yani bu konuda öyle bir e, çetrefil soru e, sorardı ki arkadaşımız, e, Platini bile cevap vermekte çok zorlanırdı ve belki de cevap vermeden kaçardı.
Evet.
Çünkü burada bir çifte standart var. Çünkü Türkiye'ye bir üçüncü dünya ülkesi muamelesi yapılıyor. Ee, Türkiye bir Avrupa Birliği ülkesi olarak asla görülmüyor. Tamam, e, resmen girmiş değiliz ama yıllardır devam eden bir görüşme süreci var ve bir hukukumuz, müktesebatımız var. E, Türkiye'nin üçüncü dünya ülkesi olmadığı ortada. E, yani bu haksızlığı e, aynı durumda olan gelişmiş ülke Avrupa e, Birliği e, ülkelerinin bazı takımlarına e, niçin e, yapılmadığı sorulabilirdi aynı uygulamanın. Böylece e, Platini de e, biraz e, afallardı doğrusu. Daha başka sorulacak çok soru var da burada uzatmak istemiyorum şimdi.
Evet. <laughs>
Dün akşam bizim bültende dikkatini çeken bir e, nokta oldu. Mutlaka birçok nokta e, dikkatini çekmiştir de bir haberde bizim deneyimli polis muhabiri Lokman Dağ, İstanbul'da otomobil hırsızlığının neredeyse tarihe mal olduğunu, e, eskiden çok sayıda, her gün çok sayıda otomobil hırsızlığı olurken e, bunun artık e, yok mertebesine indiğini ifade etti ki Lokman böyle lafları boşu boşuna söylemez.
Evet.
Deneyimli bir polis adliye muhabiridir arkadaşımız, kardeşimiz.
Evet.
Ben daha sonra kafayı buna taktım, araştırdım ve şöyle rakamlara ulaştım e, sevgili Hakan.
İstanbul'da bundan üç dört sene öncesine kadar günde yüz kırk oto çalınıyormuş.
yüz kırk.
Günde yüz kırk ortalama.
Fabrikadan çıkmaz o kadar araba.
Evet, e, geçen yıl e, günde on bire, on üçe düşmüş. Bu yılın ilk sekiz ayında günde ortalama on bir araç çalınıyormuş.
İlk, ilk sekiz.
Şimdi yüz kırktan on bire düşme. İnanılmaz bir grafik, değil mi?
Tabii canım, yüzdeye bile vuramıyoruz yani.
İnanılmaz bir başarı grafiği. Yine aynı şekilde çok daha önemlisi, çünkü insan hayatıyla ilgili. iki bin beşte yıl boyunca İstanbul'da işlenen cinayet sayısı beş yüz doksan altı. iki bin onda İstanbul'da işlenen cinayet sayısı iki yüz elli altı. Arada yüzde yüzden fazla fark var. Üstelik bu geçen süre içinde İstanbul büyümüş, yeni göçler olmuş, yeni sokaklar ilave edilmiş, yeni semtler oluşmuş. Yani İstanbul biliyorsun böyle bir kanserli organ hücre gibi e, sürekli olarak e, anormal bir büyüme ve yayılma halinde. Bu yılın ilk sekiz ayında cinayet sayısı yüz altmış iki. Yani bu şekilde seyrederse cinayet sayıları iki bin onun da altına düşeceği anlaşılıyor.
Evet.
Şimdi demek ki e, iki yüz elliden fazla vatandaşımız öldürülmekten e, kurtulmuş. Bu çok çok önemli bir e, durum. Yani bu üzerinde e, araştırmalar yapılması gereken bir gerçek. Çünkü bırak iki yüz elliden fazla vatandaşımızı, bir vatandaşımızın bile hayatı kutsal ve onun yaşama hakkı e, bir ülkenin yaşama hakkına gösterilen saygı bir ülkenin medeniyet düzeyini anlatır.
Evet.
Dikkat edersen e, dün yine bir başka haberimizde çocuğun serçe parmağı, parmağının göbek bağıyla birlikte bebeğin kesilmiş olmasından dolayı açılan tazminat davasında anne babaya beşer bin, toplam kırk bir bin lira tazminata hükmetmiş mahkeme. Şimdi bu Amerika'da, İngiltere'de ya da işte bu malpractice uygulamasının e, geçerli olduğu ülkelerin bir tanesinde gerçekleşseydi, o ülkede bu ameliyatın yapıldığı hastanede kalmazdı. O hastane sahipleri ve doktorlar e, tazminat ödemekten mesleklerini yapamaz hale gelirlerdi.
Yani e, felaket olurdu. Milyon dolarlar konuşurdu. Şimdi bizde e, kırk bir bin lira bir serçe parmağının kopartılan, kesilen serçe parmağının yarattığı maddi ve manevi e, tahribatın karşılığı. Bu işte bir medeniyet göstergesi. Şimdi ben e, peki nasıl olmuş da bu noktaya gelinmiş diye araştırmayı derinleştirince gerek cinayet sayısının azalmasında gerekse oto hırsızlığının yok mertebesine inmesinde güven timleri gerçeğiyle karşılaşıyorum. Yani İstanbul'da Hüseyin Çapkın'ın emniyet müdürü olması ve Asayiş Şube'ye İzmir'den tanıdığı, güvendiği mesai arkadaşını görevlendirmesiyle ve başka yöneticilerin de gelmesi ve İstanbul Emniyeti'nin topyekün bir ahenk ve koordinasyon içinde çalışmış olması gerçeğini görüyorum. Ayrıca asayiş ekiplerinin de fıldır fıldır kenti dolaşması, bir taraftan istihbarat toplarken bir taraftan olası e, bu tür girişimleri önlemesinde görüyorum. Demek ki istenirse böylesine büyük bir başarı sağlanabiliyor. İstenirse iki yüz elli altı vatandaşımızın cinayet kurbanı olması, hayatlarını kaybetmesi engellenebiliyor. Bundan dolayı hakikaten bunu başaranlara yürekten, içten, en samimi duygularımla kocaman bir bravo.
Evet, bir de Trafik Şube Müdürlüğü şu trafik kazalarını halledebilse o zaman çok daha...
Yani onu onu çok onu çok konuşuyoruz biliyorsun. O biraz <laughs> artık Trafik Şube Müdürlüğü'nü de açıyor, aşıyor.
Evet.
Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki en üst düzey yetkililerinin e, müdahil olmalarını da aşıyor. Bu insan beynine <laughs> yapılabilecek bir e, müdahil olma e, girişimiyle ve insan beynindeki bilinç düzeyiyle e, ilgili bir konu.
Çip takmak gerek yani diyorsunuz.
Kurallara uymak, yasalara uymak, vatandaşın hakkına saygı göstermek, sadece kendi canına değil, e, yanında e, hiç tanımadığı yan şeritte giden insanların hayatının da çok değerli olduğunu düşünmek, onların da eş, e, ana baba, çoluk çocuk sahibi olduklarını unutmamak, e, her vatandaşın e, bulunduğu e, kentte o ülkenin yasalarına uymak zorunda olduğunu, yasayı bilmemenin mazeret teşkil etmediğini, bunların karşılığında ağır cezalar olabileceğini falan falan e, bilmeleri gerekiyor. Sadece önlemle e, bu işler giderilmiyor maalesef. Tamam, Türkiye'deki en büyük eksikliklerden biri araçların seyir halinde yaptığı trafik ihlallerini, trafik kuralları ihlallerini bulup anında cezalandırma mekanizmasının eksik olması. Ama şimdi bakıyoruz işte yollara konan mobese kameralar, işte hız limitlerinin belli kilometreye indirilmesi, bunların hepsi olumlu adımlar. E, toplumun bilinci de aynı paralelde gelişirse ben e, bir gün e, bayram dönüşlerinde savaşlardaki kadar kurban vermeyeceğimize inanıyorum.
Şimdi bir de caydırıcı olsun diye biliyorsunuz maket polis arabası, güneş enerjisiyle çalışan tepe ışığı ve maket polis koydular bazı bölgelerde. Ben bunu doğru hiç bulmuyorum. Mesela yakında onu onlara silahla ateş etmeye başlayabilirler. Yani maket diye nasıl olsa trafik levhaları gibi düşünüp e, yakında canlısına da e, artık itimat etmeyebilirler ki zaten etmiyorlardı. Yalnız bu arada az önce konuştuğumuz konu e, İstanbul'daki oto hırsızlığının artık e, tamamıyla bittiğiyle ilgili konuştuğumuz konuya Yılmaz Özdil'den bir mesaj geldi Uğur Bey. Diyor ki üçüncü köprü yapılmadan kimse oto çalmaz, gidecek yol yok, trafik kilit.
Şimdi ben e, sevgili Yılmaz'ın bu <laughs> çok güzel ironisine e, bir anıyla, bir anekdotla katkıda bulunayım. Vaktiyle sevgili arkadaşım, kardeşim Müjdat Gezen'le Ankara'ya gidiyoruz. E, uçağımızda e, Turan Güneş var. Turan Hoca'yı aramıza aldık. Bir kenarda, cam kenarında Müjdat oturuyor, ben koridorda oturuyorum. Turan Hoca da ortamızda. Turan Hoca, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. E, son derece esprili, nüktedan, e, çok değerli, e, hakikaten gördüğüm en önemli, en unutulmaz politikacılardan biridir. E, ikimizi de çok sever, biz de onu çok sayardık. E, <laughs> şimdi bir gece önce, o seyahate çıkmadan bir gece önce e, Nurettin Sözen dönemi o sırada da İstanbul'da Nurettin Sözen, Profesör Nurettin Sözen, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. E, bir hırsız evin önünde park eden arabasını çalıyor Turan Güneş Hoca'nın. Diyor ki Allah'tan bizim belediye başkanının beceriksizliği sayesinde arabama hemen kavuştum diyor Turan. Nasıl oldu hocam dedik. Meğer o sokağın çıkışında belediye bir kazı yapmış. Toprakları e, tekrar dökmemiş çukura, topraklar olduğu gibi kalmış. Yağmur da yağmış, o toprak balçık olmuş. Hırsız bilmediği için o istikamette kazı yapıldığını tam gaz arabayla kaçarken o çamura saplamış arabayı. Çıkaramamış da bırakıp kaçmış. <laughs> <laughs> Şimdi İstanbul'da da hakikaten öylesine bir trafik keşmekeşi var ki, öylesine büyüyor ki bu şehir. Yani gerçekten de abartılı bir e, tanımlama ama hırsız e, kaçacak yolları bilmiyorsa ya da o yollarda yapılan trafik değişikliklerinin farkında değilse, istikamet değişikliklerinin farkında değilse ters yöne de girebilir. Hem kendisinin hem hayatının, <laughs> e, başkalarının hayatını da tehlikeye sokar. Dolayısıyla e, bu faktörü de unutmamak lazım.
Evet.
Hazır söz Yılmaz'dan açılmışken sevgili Yılmaz Özdil'in bugünkü uzun ama adeta bir tarih dersi ve ibret belgesi niteliğinde dün bütün gün oturdu, araştırdı.
Ak yazı.
Vallahi o böyle bilgisayar başında e, yazıyı yazarken, e, kıvrım kıvrım kıvranırken e, ben e, doğrusu karşıdan onu e, biraz da üzülerek e, izliyorum. Çünkü bir insan saatler boyu, saatler boyu araştırma için bu kadar uğraş verir mi? E, bu kadar e, emek harcar mı? Bu kadar göz nuru döker mi? O arada esprileri yaratmak için e, enerji nasıl bulabilir? Yani hayranlıkla e, karşıdan izliyorum. Böyle bir e, laboratuvar çalışması gibi izliyorum onu. E, tabii ki hata yapmaması gerekiyor. Bir tarih yanlışlığında e, bulunmaması gerekiyor. İsimleri karıştırmaması gerekiyor. Bir de e, bir insanın bir yere gelmesi son derece e, zor olmasa bile e, yani nispeten kolaydır. Bir yere gelebilir herkes istediği takdirde ama oraya geldikten sonra orada durabilmek ve orada dururken de başarısını sürekli arttırabilmek her baba yiğidin harcı değildir. Yılmaz'ı bu açıdan da gösterdiği özveri, gayret e, ve sonsuz çalışma e, enerjisi nedeniyle kutluyorum ve nazar değmesin diyorum.
Şimdi tabii yazdığınız, yani yazınızı yazdığınız gazete ve okuyucularınızın e, zeka seviyesiyle de araştırma süreniz bağlantılı olmak zorunda. Yoksa okuyucularınızın zek- zeka seviyesine bakıp kıytırıktan e, bir yayın köşe yazarının yazdığı gibi yazıları da yazıp geçiştirmek de var.
Ay bir de lafı tersten anlayanlar var. Anlamak isteyenler var. Elinde pertavsız hata yapmış mı şunun yüzüne bir vuralım diye bekleyen onlarca insan var. Kuyruğa girmiş e, Yılmaz önümüze bir pas atsa da bir çaksak diyenler var.
Daha çok beklerler.
E tabii daha çok beklerler.
Evet. <laughs>
Yani hakikaten e, bir, bir eser e, çıkıyor her köşe yazısında. Hele böyle uzun olduğu zaman, tarihi bilgi ve belgelere dayandırdığı zaman ben onu köşe yazarı olarak değil de bir eser olarak değerlendiriyorum.
Evet. Ee, şimdi Hürriyet'te ana baş, ana sayfada C planı sırada e, başlık e, olarak yer alıyor. Hemen çevirdiğinizde de üçüncü sayfada Akdeniz e, yazısını görüyoruz Yılmaz Özdil'in. E, sıra fark etmez. İster e, başlığı önce okuyun, sonra Yılmaz'ın yazısını. İsterseniz önce Yılmaz'ın yazısı, sonra gazetenin ana sayfasını. Fark etmiyor. Uğur Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Yarın Avrupalıların e, bize niçin e, üçüncü dünya ülkesi muamele yaptıklarını ben de madem tarihten söz açtık, San Salvador sözcüğünün ne anlama geldiğini e, bizimle bağlantılı e, bir sözcüktür bu. Niçin bizimle bağlantılı? Hatırlat da onu anlatayım bari.
Tamam. Yarın San Salvador. Zaten siz böyle diyorsunuz ya, yarın e, saat sekiz kırk beş olmadan bütün dinleyiciler buradan mesaj yollayacak. Alo San Salvador diye. <laughs> Bana.
Ayrıca e, bugün sevgili Ayşenur Arslan'ın Medya e, Mahallesi programında da konuk olacağım ve e, günün gündemini, e, geride bıraktığımız günlerde yaşananları e, değerlendireceğiz. Bir süzgeçten geçireceğiz.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın, teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın Uğur Bey.
Hoşça kalın.
Yüz dört Radyo D.